Sevgili seyirciler, Kuzey Irak'taki en önemli Türk firmalarından biri olan Gürbağ Grup, geçtiğimiz günlerde Zaho Üniversitesi'nin temellerini attı. Şimdi sizleri imzaların atıldığı o güne götürüyoruz.
Orhan Baylan'la yaptığımız söyleşinin ertesi günü Kuzey Irak'ta birçok başarılı projeye imza atan Gürbağ Grup, Duhok'ta inşaatına başlanan Zaho Üniversitesi'nin yeni binasının müteahhitliği için sözleşmeye imza attı. İmzalar yeni atıldı ama Orhan Baylan'ın röportajda da belirttiği gibi onlarda işler daha çok güven esasına dayandığı için inşaatın çalışmalarına daha imza atılmadan aylar öncesinde başlamışlar. Orhan Baylan, Zaho Üniversitesi Rektörü Doktor Lezgin'le yaptığı protokol anlaşması sonrası Avrupa Vizyon'a bu ortaklıkla ilgili bakın neler anlattı.
Efendim öncelikle hayırlı olsun Zaho Üniversitesi'nin yeni binaları size emanet.
Evet.
Ee, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Zaho Üniversitesi bu bölgenin önemli bir noktası. Türkiye sınırında gelişmekte olan bir yer. Bu gelişmekte olan üniversitenin bir parçası olmak, bunlara yeni hizmetler, yeni teknolojiler getirmek bizim için de büyük bir keyif ve büyük bir heyecan şu anda. Ee, bu yeni bir başlangıç olacak. İlk defa uygulanacak bir sistem oluyor e, Kürdistan bölgesinde. İnşallah devamı gelecektir bunların.
Zaho Üniversitesi Rektörü Doktor Lezgin, üniversite inşaatının yapımı için Gürbağ Grubu tercih etmelerindeki en büyük nedeni şöyle anlatıyordu Vizyon mikrofonlarına.
Kompanya Gurbağ gelek proje û karên giring yani li Kurdistanê encam dayne û şolekî gelekî berçav dikin.
Gürbağ İnşaat'ı seçmemizin sebebi daha önce burada denenmiş olan bir firma, yapmış olduğu işler e, göz önünde olan, yani yaptıklarının yapacaklarının teminatı gibi bir lafımız var ya bizim Türkiye'de, onun gibi bir şey. E, biz bu işe girerken Gürbağ haricinde iki üç tane firmayla daha görüştük. Çünkü bu iş hem design hem e, şey imalat açısından yapılıyor burada. Bu Gürbağ'la birlikte seçilen üç tane firmanın içerisinde en iyi teklifi ve en iyi dizaynı Gürbağ firması yaptığı için biz de Gürbağ Grup firmasını tercih ettik ve biz kendilerinden memnunuz. Daha önce Kürdistan bölgesinde birçok iş yaptı bu şekilde, buna benzer. Tercih sebebimizdir.